Sayın Bakanım, kıymetli protokol, değerli meslektaşlarım, öncelikle burada bulunmaktan dolayı duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek isteriz. Sayın Bakanım, e, gerek sinevizyonda gerekse proje koordinatörümüz Doktor Ahmet İşleyen tarafından proje hakkında oldukça bilgilendirici sunumlar gerçekleştirildi. Ben e, bu konuşmamda hem bir teşekkür etme fırsatı e, olarak görmek istiyorum, hem de e, açıkçası biz Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı olarak bu projeden elde ettiğimiz hususları öncelikle ders kitapları, akabinde programlar ve bundan sonra bakanlığımızın diğer faaliyetleriyle ilgili olan okul öncesinden son sınıfa kadar, on ikinci sınıfa kadar olan tüm metin ve materyallerde bu söz varlığı ağını e, dahil etmeye gayret edeceğimizi ifade etmek isterim. Malumlarınız üzere dil ve Türkçe ile ilgili çok ciddi çalışmalar sizin döneminizde başlatıldı ve bunun da e, uzun soluklu ve gerçek manada gelecek e, önümüzdeki elli yıla damgasını vuracağını düşündüğümüz bir çalışmanın başlangıcı olduğunu ifade etmek isteriz. Sunuda da ifade edildi. Dijitalleşmeyle birlikte e, dille ilgili olan sıkıntıları hepimizce malumdur. Biz öncelikle çocuklarımızın yaş ve sınıf seviyelerine uygun bir şekilde pedagojik formasyon ilkelerini de dikkate alacak şekilde bu çalışmayı tamamlayarak zengin Türkçemizin tüm unsurlarıyla birlikte gerek öğretim programlarımızda gerekse ders kitaplarımıza dahil edeceğimizi ifade etmek isteriz. Sayın Bakanım, değerli katılımcılar, Ee, özellikle projenin e, somut olarak başlatıldığı tarihten bugüne çok ciddi çalışmalar yapıldı. Bir duyuru yapmak istiyorum. Yarından itibaren kurul üyelerimizin, daire başkanlıklarımızın, öğretmenlerimizin ve uzmanlarımızın dahil olduğu önemli bir çalıştayı Erzurum'da başlatmış olacağız. Dört gün boyunca bilim kurulu üyelerimiz de dahil olmak üzere çok sayıda akademisyen ve uzmanın katılacağı bir çalıştayı yarın başlangıcını vermiş oluyoruz. Ben e, tekrardan bu projenin genel koordinasyonu sağlayan Bakan Yardımcımız Sayın Ömer Faruk Yelkenci Bey'e, proje koordinatörümüz Sayın Doktor Ahmet İşleyen'e, Başkan Yardımcımız Mehmet Nezir Gül Bey'e ve ilgili arkadaşlarımıza, kurul üyelerimize huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Sizlerin verdiği destekle ve talimatlarınızla bu çalışmanın da çok kısa süre içerisinde yoğun bir çalışmanın sonucunda nihayete erdirileceğini e, ifade etmek istiyorum. Saygılar sunarım.